Merhabalar. Bugün size evde e, tek başınıza hazırlayabileceğiniz bir aranjmanı e, göstermek istedim. Kendi elinizle hazırladığınız bir kaktüs aranjmanı da sevdiklerinize hediye olarak götürebilirsiniz. Bu konuda e, neler yapabiliriz? E, fikir vermek istedim naçizane. Şimdi kaktüs aranjmanları, kaktüsler şu an e, gündemde, trend, herkesin evinde e, illaki bir kaktüs var. E, bu yüzden çeşidimiz de sonsuz. E, Rabbim her türlü şeyi veriyor. Toprak ana zengin. E, ben kendi dünyama göre hazırlıyorum şimdi aranjmanı. Toprağımızı hazırladık. Altına e, size göstermedim ama çakıllar koydum, kaktüsler. Kaplar e, sizin zevkinize göre bir kupaya bile dikebilirsiniz bir kaktüsü. Onun için e, ona çok e, hani benim e, kendi fikrim naçizane bir şeyi ölecek e, ölürse niyetiyle dikerseniz e, niyetiniz e, o enerji geçmiş olur toprağa. O yüzden her işe başlarken sevgiyle başlayın. E, gerisi gelecektir. E, ölmesi gereken zaten ölecek. Sizinle olan birlikteliği bitmiş diye bakacaksınız. Benim naçizane fikrim. Şimdi çok trend bir tavşan kulağımız var. E, takipçilerim de biliyor, müşterilerim de çok seviyor ve ben de çok seviyorum. Aranjmana bir e, renk getiriyor. Gerçi bütün çiçeklerin kendine ait bir rengi var. O yüzden çok derine dikmenize gerek yok. Etrafını topraklarla böyle bir e, kendi parmaklarınızın sihriyle birleştirdiğinizde ortaya güzel bir şey çıkacaktır. Şimdi onun yanına e, ne seçebilirim diye bakıyorum. Bir tane sukulent ekleyelim. Şöyle yaptığımızda bazen bu kadar kolay çıkmıyor. Onun kolay çıkması için saksıyı böyle şey yaptığınızda hiç korkmadan, kırılacakmış korkusu yaşamadan çiçeğe dokunursanız zarar vermemiş olursunuz. Elimle e, bir şey açıyorum. Tabii ki siz toprağa e, değmekte sıkıntı yaşıyorsanız bunu bir spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. Ama ben eldiven kullanmayı ve bir araç kullanmayı pek sevmiyorum. Toprağa değmek istiyorum. Enerjimin geçmesi adına. Şimdi yine çok yakışacağını düşündüğüm, parmaklarımı spatula gibi <laughs> kullanıyorum artık yılların getirdiği tecrübeyle. Tabii ki şimdi bunun üstüne toprak takviyesi yapacağım. Hatta bir dördüncüyü de alabilir. Çünkü müşterim sık bir aranjman istedi. Onda o zaman
Çok güzel görünüyor şu an bile.
Bu çiçeklerin hepsi yan yana dikilebilir mi yani? Sukulent türlerin hepsi, hani şu şununla dikilmez gibi bir şey yok herhalde.
Dikilebilir. Dikilebilir, dikilebilir. Yok yok, öyle bir şey yok. Sadece sulama, hani, e, kullandığınız ürünler, aldığınız ürünler de tabii ki, e, hepimiz, e, yani bir, e, bildiğimiz konular, e, bir şeyin üretimi, e, talebi çok olduğu zaman üretim, e, şeyi de arttığı için kalite de düşüyor ama yani sukulentler suyu çok sevmiyorlar.
Ben de hep aksini düşünürdüm. Böyle yaprakları sulu gibi duruyor ya, sanki çok su ister gibi düşünüyordum. Bakın ben de bir şey öğrendim. <laughs>
Evet, şimdi ekimi bitti. Bundan sonraki süreç onun süslemesi. O da sizin hayal dünyanızı ilgilendiriyor. Ee, birçok insan taşları seviyor, birçok insan yosun seviyor. Birçok insan toprağın doğal halini görmek istiyor. Gerisi size kalmış bir şey. Ee, her türlü alternatif var.
Toprak takviyesini de görelim.
Evet, toprak takviyesi yapacağım şimdi.
Çok güzeller. Aslında toprağa, e, dokunamıyoruz diyenler için, e, bu bir fırsat diye düşünüyorum. Çünkü şehir hayatı, kentsel yaşantılar, insanların gerçekten, e, enerji birikimi oluyor. Hani çarpılıyoruz ya bir şeylere tutunduğumuzda. Aslında bunlar onları alıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Ben de ona katılıyorum.
Ben biraz doğalcıyım.
Hı,
Eminim, e, bizim gibi düşünen binlercesi var yani. Bunlar da fırsat.
İlla ki, illaki, illaki zamanla oluşacak bir şey zaten bu korkuları. Hani ama hani, e, dediğim gibi bu sizi engellemesin.
E,
Eldivenle de dikebilirsiniz. Bir süre sonra zaten, e, ben şimdi sürekli dikim yaptığım için bazen müşterilerim de, e, onların yanında da hazırladığım ürünler oluyor. Onlar da şaşırıyorlar, eldiven kullanmıyorum. Şimdi kaktüslerin dikeni var. Hani, e, ben alıştım. Çünkü o dikenleri seviyorum. O yüzden bana batmıyorlar. Siz de severseniz size de batmayacaklar. Ama elime batacak korkusuyla dikmeye çalışırsanız o zaman o enerji geçecektir. Ben biraz enerjiye inanıyorum, pozitif enerjiye. O yüzden de ölecek korkusuyla dikmiyorum. Gittiği yerde mutluluk getirsin, e, o dileklerle dikiyorum. O yüzden de şimdi sonraki aşama onlara şöyle bir fısfıs yardımıyla can suyu. Can suyunu hepiniz biliyorsunuz. Çiçekler ekildiğinde can suyu verilir. Püskürtme yöntemiyle, e, hiçbir zaman bardak, e, yöntemiyle değil.
Bunu ne sıklıkla yapacağız diye soracak olursanız evinizin sıcaklık ortamıyla alakalı. Ee, yani eğer çiçekleri sulamayı unutuyorsanız aslında e, gün belirlemeniz gerekir. Ya akşam ya sabah e, sulamanız gerekiyor. Onun haricinde yani fısfısla suladığınız zaman hem e, çiçeği öldürmemiş olursunuz hem de e, ortaya güzel bir görüntü çıkar.
Evet, kak- kaktüsü özellikle sıkmadınız galiba.
Şimdi sıktım.
Az sıktınız ama.
Az sıktım.
Tamam.
Köklerine sıktım. Şimdi zaten bunlar e, sulanmışlardı.
Evet. Evet.
O yüzden e, can suyu havasında verdim. Toprak da zaten ona uygun bir toprak olduğu için yani hani e, çiçekçilerde, toptancılardan alacağınız her toprak tipi değil. Yani havalı bir toprak. Altına da taşı koyduğunuzda, çünkü bazen bahçede kullanılan topraklarla kaktüsler dikilmeye çalışılıyor. Tabii ki onlarla da yaşıyor ama uzun ömürlü, daha doğrusu gelişimini e, görmek isterseniz e, kaliteli toprak kullanmanızı tavsiye ederim.
Evet, süsleyeceğiz mi?
Evet, süsleyeceğiz şimdi. Bunda, bunda taş kullanacağım. Dediğim gibi bunun yanına, bunun yanına hani şuraya konmaz, ölçüler şöyle olur.
Ben, ben de taş seviyorum.
Bu bir kurallı bir şey değil. Ee, olmazsa olmazı yok. Yani iki ile iki dört eder matematik e, bilgisi isteyen bir şey değil. Sadece sizin ruhunuzu yansıtan bir kural. Ben buraya koymuşumdur, sizin hoşunuza gitmez. Ee, bir tarafa koyarım, e, seversiniz. O yüzden kimseye göre değil, kendi ruh dünyanıza göre. Ama ben tabii ki bu işin ticaretini yaptığım için müşterinin talebi doğrultusunda da hareket ediyorum. Ama e, bugüne kadar e, yaptığım aranjmanlarımda çok nadir hani beğenmeyen müşterilerim veya ekleme isteyen müşterilerim oluyor. E, farklılığım sadece doğallığım. E, kimseyi taklit etmiyorum. Kendimle e, yarışıyorum. İşimi seviyorum. Siz de yani bunu kendiniz yapabilirsiniz. Sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Kendi yaptığınız e, ürünlerle. Ben bu konuda yardımcı olmak istedim. Korkutmasın sizi. Biz yapamayız, hani öldürürüz mantığıyla da hareket etmeyin. İyi niyetli düştüğünü, düşündüğünüzde sizin enerjiniz ona geçecektir. Buna emin olun. Her şey de zaten öyle değil mi? Enerjiyiz şu dünyada. Bildiklerimizi paylaşmanın bize bir zararı olmaz. Aksine bir insanı mutlu edebiliyorsak, çiçekleri mutlu etmek amacıyla kullanıldığı zaman. Ben bazen çok üzülüyorum dizilerde çiçek hediye edildiğinde onların çöpe atılmasına. Çünkü çiçeğin bir suçu yok bence. Bunu paylaşmak istedim. Ondan sonrası aksesuar. Portakalı hangi <laughs> yere koymak istiyorsanız o günkü ruh halinizle alakalı. Yeter ki siz kendi tarzınızı oluşturun. Küçük bir mantar.
Son dönemlerde e, çiçeklerden çok malzemeler e, istenir oldu. Bir mantar bile insanları çiçekten çok mutlu edebiliyor.
O taraftan görelim.
Şöyle bakmak istediğinizde
Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Yani ben hep mutluluğu böyle canlı bitkilerde, hayvanlarda, doğada buluyorum. Öyle söyleyeyim. Çok güzel oldu.
güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.